Arkadaşlar merhaba. Kamu Personeli Alımı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda 39 kamu kurumu toplam 2392 memur alımı yapacak. Ağustos ayı ilanları yayımlandı. Evet, tüm kamu kurum ve kuruluşlarına olmak üzere toplam 2392 kadro şu anda Ağustos ayı için yayınlanmış bulunuyor ve bu hangi kamu kurumları, hangi başvuruları olduğuna dair gerekli bilgileri bu yazımızda bulabilirsiniz. Evet. Bu yayınımızda da özellikle kamuya 2021 yılı Ağustos ayı memur, personel, sözleşmeli personel, kadrolu memur, daimi işçi alımlarına değiniyoruz. Evet, 39 kamu kurumunda bu şekilde alımlar yapılıyor. Toplam 2392 kadro var. Bu yayınımızda tüm detayları bulabilirsiniz. Haberimizden de inceleyebilirsiniz. Evet, Ağustos ayında 2392 kadro var. Bunlardan birkaç tanesine değinecek olursak örneğin Düzce Üniversitesi 6 sözleşmeli personel alımı yapıyor. Kırıkkale Üniversitesi 132 sözleşmeli personel alıyor. Bandırma Belediye Başkanlığı 2 adet sözleşmeli personel alıyor. Akıncılar Belediyesi 2 memur alıyor. Kişisel Verileri Koruma Kurumu kadrolu 10 memur alıyor. Yine Ağustos'ta başlayacak başvurulardan birisi. Büyük bir alıma değinelim. Ticaret Bakanlığı biliyorsunuz 750 memur alımı ilanı yayınladı. Bu da sözleşmeli muhafaza memuru alımları 9 Ağustos'ta başlıyor. Bu da Ağustos ayı ilanları olarak geçmektedir. Ayrıyeten Ticaret Bakanlığı ilanlarını sizler için başvuruları, tüm detayları, kimler başvuracağı detayları anlatımını yapmaktayız. Türkiye Kömür İşletmeleri TKİ de 5 memur alıyor. İletişim Başkanlığı 30 memur alıyor. Yine Ağustos'ta başlayacak. TÜBİTAK 128 memur alacak. Başvurular başladı. 16 Ağustos, Ağustos'un ortasına kadar başvurular online olarak devam ediyor. Öte yandan Boğaziçi Üniversitesi 25 memur alıyor. 25 güvenlik görevlisi alacak. Karasu Belediyesi 6 memur alıyor. Bunlar da bu mavi linklere tıkladığımızda ilanların tüm detaylarına görüyorsunuz, erişebilirsiniz. 5. derece kadrolara zabıta memur alımı, buradan tüm ilanların detaylarını bulabilirsiniz. Yine haberimize dönecek olursak güncel Ağustos ayı diğer ilanları tam listesi de bulunuyor bu yayınımızda. Çardaklı Belediyesi, Jandarma, Sahil Güvenlik 712, Astsubay 200 subay alımı yapıyor. Altunhisar, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi, yani belediyeler, üniversiteler ve kamu kurum ve diğer kuruluşları da tüm ilanlarına dair detayları bulabilirsiniz. Öte yandan Ağustos ayı başlamadan 30 Temmuz itibariyle biten bazı ilanlar da var. Bunları da vermek istedik. İçinde 4-5 tane. Azatlı Belediyesi 2 personel alımı, Güngören Belediyesi 22 personel alımı 30 Temmuz'da bitiyor. Tenmak, Türkiye Enerji Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu, Kamu Kurumu 20 personel alımı, Gediz Belediyesi 10 personel alımı, Şarkışla, Yıldıztepe yine belediye personel alımları yapıyor. Öte yandan Akıncılar Belediyesi personel alımı da yine Temmuz ayı itibariyle bitiyor. Temmuz ayı ilanları da bitmek üzere olduğu için 6-7 tane olsa gerek. Yine bakacak olursak geri kalan 30'dan fazlası Ağustos ayı ilan olarak geçiyor ve tüm kontenjan dağılımları, hangi kuruma ne kadar alınacağı bulabilirsiniz. Yine haberimizden, internet sitemizden memur alımı, personel alımı bağlantılarda tüm haberlerin, bu ilanların detaylarını burada rahatlıkla bulabilirsiniz. Yayınımıza burada son veriyoruz. Kamu Personel Alımı YouTube kanalını takip etmeyi unutmuyoruz.